Sen kokoreç seviyor musun? He? Seviyor musun? Söyle bakayım.
Seviyor, seviyor.
Seviyorum de.
Seviyorum.
Oy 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 oy. Merhaba arkadaşlar.
İmalatçısı kim?
Bugün 1979 yılından bu yana kokoreçin içinde olan Dursun ustamızın yanındayız.
Sizsiniz. Ondan bir zaman içinde müşterilerime de
Kokoreç hakkında hiç söylenmeyenleri söyledi. Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Sayın abim.
Dursun ustam kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Vallahi uzun zaman oldu senin kokorecini yemeyelim. Geçenlerde yedik. Tadı damağımızda kaldı. Birçok yerde yedik ama dedi ki ustamızı bir daha ziyaret edelim. Bize Allah razı olsun, hoş bulduk ustam.
Eyvallah, hoş geldin, sefa geldin.
Şimdi bize İzmir usulü kokoreç nasıl yapılır onu gösterebilir misin?
Ben göstereyim. Ama Adana'nın bilmediği bir konu.
<laughs> Dursun Usta, bu işte uzun yıllardır emek verdi. Saçlarını ağarttı.
Evet.
Fakat bir insanlar hala kokoreç hakkında bir şeyleri yanlış biliyorlar. Öğretemedin gitti. Şimdi
Zaten biz de mesleğimizden hemen hemen tedirgin olma üzereyiz. Bazı ustalarımız işi değişik metotla yorumluyorlar. Nasıl yani diyelim? Bunun alternatifini. Bugün diyelim ki kokoreçli bir de çıktı. Olacak bir şey değil. Bunu yapan da diyelim bir kebapçı. Peki diyorum, Adana kebabının sulusunu yapsanız daha iyi olmaz mı? Kokoreçin genetiğini bozdular. Domatesli soğanlı kokoreç isteniyor. Melemen mi yiyorsun, kokoreç mi yiyorsun? Haydi domatesli yapan kişilere diyorum. Ve bir de sadeyi yapmayı tercih edin.
ya şu önemli zaten kokoreç kuzudan olur. Danayı dayıyorlar insanlara.
Dana da olur, kuzu da olur, karma da olur.
Bunun orijinali
Artı burada göden de başladı, işkembeyi de kokoreçe çeviren başladı.
o işkembeyi.
İşkembeyi.
Onu ne yapıyorlar? Uzun uzun kesip sarıyorlar mı?
Bunu hazır doğranmış halde sebzeli meyveli diyenin hesabı. Burada 17-18 yaşındaki vatandaşımız yerine göre diyor ki ben domatesli soğanlı olsun. Ya sadeyi bir dene önce, kokoreçin geneli sade yenir.
Ya dediğin şey doğru.
Açalım.
Acı tabii alalım. Kokoreç kesinlikle ama kesinlikle sade yenir. İzmir usulü
İzmir usulü kokoreçimiz.
iri kıyım olur.
Aynen.
Olay bu. Bir tane de Adana usulü yapar mısın ustam bana?
Adana kebabı değil abi bu. Bu normal.
Tamam, Adana usulü. Yani bizim alıştığımız.
Adana usulü. Bildiğimiz usul. Tabii.
Peki. Şimdi ustam bu çok güzel.
Evet.
Desem ki bunun içine domates koy desem. Beni kovalar mısın satırla?
İkinci satırla estağfurullah. İlk şıkkım benim şıkkım olması lazım derim. Önce bir bunu tadın. İkincisinde dilediğiniz gibi sizin tarzınızı uygularım.
Yok ustam. Vallahi senin el lezzetine, damak tadına güveniyorum. Şu gerçekten olması gerektiği gibi.
Yani benden önce domates bırak sebzeli meyveli. Sade yemenizi tercih ederim. Tadını almak için.
Hı.
Kokoreç mi yiyeceksiniz, domates istiyorsanız melemen mi yiyeceksiniz, ona göre müşteriler karar verecek. Sayın abim işte benim burada sabit, belirli ve daimi müşterilerim var.
Müşterileriniz de aile gibi olmuşsunuz.
Aynı ailem nasılsa burada onlar da aynı.
Yani gelen tanıyor, nasıl olduğunu biliyorsun, ne vereceğini biliyorsun.
Nasıl olduğunu da biliyorum. Kimin nasıl yiyeceğini de biliyorum.
Hı.
Kimin nasıl vereceğini de biliyorum. Sadece ilk gelen kişilerde biraz her tarafa, herkesi, her şeyi kokoreç olarak zannettikleri için ben önce ısrarımı yapıyorum.
Hı. Peki Dursun abi nasıl başladı? Bu işi nasıl başladı?
Ya işte çocukluk işte Bursa'da 79 yılında
Hı.
yürüdük 79 yılında, o da köylümdü. Onun yanında tatlı satarken baka baka öğrendim. Yardım ettim. Yardım ettim, öğrendim. Bu kadar.
Ama sen nasıl memleket?
He?
Sen nasıl memleket?
Benim asıl memleket Ereğli.
Ereğli.
Evet.
Ereğli buna biraz uzak.
Doğma büyüme Adana, aslen Ereğli. Kokoreç karın doyurmalık bir şey değildir.
Evet.
Kokoreç zevkine yenen, akşam yemeğini yiyip, artı acıkan, gece aparat olarak nereye gidersin? Adana, Mersin, Şırdan'ı bilir, bunu Türkiye, dünya bilir.
Peki abi bunu koyun bağırsağı var. İçerisinde böyle yağ, ne yağ kullanıyoruz, ne katıyoruz?
Ne yağ kullanacağız abi?
Yani ha.
Mumbar, iç yağı, bunlar var abi.
Evet. Böyle badem, çöz, möz bir şeyler de katıyorlar ama.
Onu bademi işte burada önceleri yapıyordum. Tavuk ciğeri zannettiler. Vazgeçtim.
Hı.
Tavuk ciğerim var dediler. Tavuk ciğerine gelsin. Sen bunun içine tavuk ciğeri katmışsın. Alakası yok.
Hı hı.
Bademliğe tavuk ciğeri dediler.
Peki geçenlerde gördüm içerisine et veya karaciğer gibi şeyler de katanlar var. Bunlar hakkında ne diyorsun?
Onları işte daha bizden bilgisinin olduğunu düşünüyorum. Başka ne diyeyim? Bakıyorlar.
<laughs>
Onlar bizden daha iyi. Soğanlı oluyormuş, domatesli oluyormuş, maydanozlu oluyormuş, limonlu oluyormuş. Onlar bizden daha iyi biliyorlar demek ki.
Sen diyorsun ki bunlara hiç gerek yok. Kendinden emin olan ustam.
Buyursun gelsin.
Peki Dursun abi.
Buyur Sayın abi.
Bu mesleği yapanlara tavsiyen, naçizane tavsiyen nedir?
Herkesin bir ekmeği var. Herkes bildiği ekmeği yesin. Herkes bildiği ekmeği yesin.
Herkes bildiği ekmeği yesin. Ama bir şeyin orijinalinde,
Fazla bir şey söylemem. Ekmekçilere de emekçilere de saygım sonsuzdur. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kendi yapmayan bile kendim yapıyorum diyor ya. Duyuyorum, sütte ıslatıyorum, yoğurtta yapıyorum. Bunlar dayı gözünden görmediğine gönlün kanaat getirmez.
yani bu işin pazarlama yöntemi galiba.
Bizim bilen gelsin.
Bilen gelsin. <laughs>
Abi çay ne içiyorsun?
Oğlum, oğlum, oğlum.
Oy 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 oy. Küçük kokoreççi.
İçine biraz para at, para yok orada, para yok.
Küçük kokoreççi gel gel. Sen kokoreç seviyor musun? He? Seviyor musun? Söyle bakayım.
Seviyor, seviyor.
Seviyorum de.
Oy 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 oy. Vay vay vay.
O fotoğrafçı oğlu ya.
<laughs>
Yabancı çekmez öyle şeylere.
Bu da küçük müdavimimiz.
Oy Allah'ım bağışlasın.
O fotoğrafçı oğlu hiç yabancı çekmez makine.
Afiyet olsun.
O 1 yaşından beri kokoreç yer.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Sağ olun.
Ya şimdi biraz önce geldiniz.
Abi acatıyor muyum?
Ustam sizi tanıyor. Nasıl istediğinizi biliyor.
Acatıyor muyum?
Direkt ben hiçbir şey sormadan 3 tane mi dedi.
Evet.
Başka bir şey sormadı.
Adana'nın en iyi kokoreçi burada.
Hı hı. Afiyet olsun.
Emin olun.
Dursun abi.
Efendim Sayın abi.
Peki kokoreçin yararı hakkında bir şeyler söyleyebilir misin? Geçenlerde bu kanserle ilgili bir doktor var. Diyor ki kokoreç yersen kansere karşı bir adım önde olursun diyor.
Şimdi bu dediğiniz süre ne kadar içerisinde oldu?
6 ay önce.
Ben sana 25 sene öncesi İngiliz bilim adamı beyin hücrelerini geliştirdiğini söylediğini söylesem. 25 sene öncesi Adana'da kokoreç doğru dürüst yoktu. Hoş geldin Sayın abi. 25 sene öncesi İngiliz bilim adamı beyin hücrelerini geliştirildiğini söylüyor.
Kokoreç beyin hücrelerini geliştiriyor. Bak güzel bir bilgi. İlk defa duydum.
25 senenin üzerinde oldu bu artı.
Abi sende çok şey var, çok bilgi var da böyle yavaş yavaş veriyorsun. Hepsini toplam vermiyorsun ya.
Hepsini birden satmayacağız.
Usta, sen bu işi biliyorsun.
Efendim sen?
İşi bildiğin için de kazanıyorsun.
Yok, yok Sayın abim, ben daha işte başaramadım.
Ya sen böyle diyorsun ya. Aklıma kim geliyor biliyor musun? Rahmetli Neşet Ertaş geliyor. Bu garip bir şey bilmiyor diyor.
Ha. Bildiklerinden gitti. İş işten geçtikten sonra.
Şimdi senin şu bildiğin iş bir insanın ailesini geçindiriyor. Doğru mu?
Elhamdülillah.
Birçok dost kazanıyor.
Ona da elhamdülillah.
Daha ne ister bir insan? Böyle bir işte Ben bilmiyorum deme. En azından ben söyleyeyim abi.
Ben bilmediğim isteğe karşı bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Yani diyorsun ki ben şurada şunu yedim, burada bunu yedim. Sen öyle yapsan daha iyi olmaz mı? Böyle daha güzel oluyor. Demek ki sen öğrendin de ben mi bile başaramadım?
Oo. Dursun abi sana bir soru daha sorayım mı?
Sor bakayım sen onu, zor olmaz.
Şimdi dışarıdan geldi. Kokoreci fazla tanımıyor. Bu adam dana kokoreç mi, kuzu kokoreç mi yediğini nasıl bilecek? Nereden bilecek?
Şimdi bunu desem ki kuzu desem, imalatçısı kim?
İnsanlardan...
Sizsiniz.
Ha?
En neticeyi ondan alırsınız. Hiçbir zaman için ben gelen müşterilerime de sorsa dese ki dana mı kuzu mu yiyen çözebiliyorsa yiyen çözer. Yiyen çözemiyorsa esnafa hiçbir zaman için güvenmeyeceksin. Esnaf her zaman için yolda yürümeye, ekmeği için her türlü şeye katkı sağlıyor.
Peki usta, hangi saatler arasında açığız?
Saat 4.30-5 gibi hazır. Gece 2'ye kadar.
Gece 2'ye kadar. Ekstra acılı.
Yok. Benim çocuğum yiyecek.
He.
Yani kendimiz yemediğimizde başkalarına yedirmeyiz.
Ustam, kokorecine diyecek lafım yok. Gerçekten ama gerçekten kuzu kokoreci bulmak çok zor. Burası kuzu kokoreci bulacağımız ender adreslerden bir tanesi. Emeğine sağlık, ellerine sağlık.
Eyvallah. Sağ ol Sayın abi.
Bu iş kolay bir iş değil. Yani böyle güzel lezzeti insanlara nasıl sunabiliriz? Acaba senin yerin nerede? İnsanlar burayı nasıl bulabilir?
Benim yerim Kanal 1. Durak, Total Petrol karşısı, eski petrol ofisi karşısı.
Hı hı. Peki ustam, bunu kaça veriyoruz?
Şu an için ben değişiklik yapmadım. Yine aynı. Tablada dışarıda 12 liraya veren varmış. Ben de dükkanda 12 liraya veriyorum.
Hı hı.
Temiz bardağı, temiz çatalı, domatesimiz, turşumuz, biberimiz yanında bu şekilde.
Domatesimiz, turşumuz, biberimiz hepsi yanında. İçecekle beraber içeceğimiz ne kadar abi?
İçeceğimiz kola 3 lira, hala eski.
Hı hı.
Ayran 2 lira büyük.
Daha ne isteriz ya?
Yani fazla parayla bizim işimiz yok. Her zaman için kimse acımasın, ocunmasın. Şırdan bizi geçti şu anda.
Hiç sorma.
Yani bunda herkesin bilgisi olsun.
Ne diyelim ustam? Allah işini gücünü rast getirsin.
Cümlemizin, Allah herkesin gönlüne göre nasip eylesin.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.